Sezerciğim de bilmediği şey yok maşallah.
Hangi konuda?
Az önce telefonda futbolcular gibi İtalyanca konuşuyordu vallahi.
Ha, çocukluğundan beri istidadı vardır yabancı dile.
Yurt dışında falan da okudu herhalde.
Evet. Avrupa'da okudu. Yüksek tahsilini orada yaptı.
Paris'te mi?
Hayır, Londra'da. Paris'te doktorasını yaptı.
Ne yaptı?
Yani üniversiteden sonra tahsiline devam etti.
Üniversite son değil mi be? Onun sonrası da mı var?
Var.
Ben de liseye gidecektim işte. Sonra beni işe koydular, okuyamadık.
Olsun ama. Bak ne güzel, tek başına ayakta duruyorsun. Ne mutlu sana.
Evelallah.
Ha, Bahar gelmiştir. Ben şu gözlüğümü falan alayım.
Sezercik, bak kim geldi.
Merhaba Raif Bey, iyi seneler.
Merhaba. Sana da iyi seneler.
Sağ olun. Nisan'la Doruk hediyelerinizi çok beğendi. Çok teşekkürler, zahmet etmişsiniz.
Sevindim beğenmelerine.
Ha, onlar da size bunları yaptılar da size vermemi istediler. Buyurun.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Hadi gülüm sen otur şöyle. Fazilet Hanım gelir birazdan. Ben de bir bakkala sipariş verip geliyorum hemen.
Tamam. Ben sizi rahatsız ediyorsam içeride oturabilirim.
Hayır, hayır. Otur lütfen. Benim de sana sormak istediğim bir şey var.
Ha, öyle mi? Buyurun.
Ceyda'nın hayatında biri var mı?
Nasıl?
Yani bir aşık, sevgili, beğendiği biri. Bir erkek işte. Bu yüzden mi geri verdi hediyemi? Yoksa bu yüzden mi?
Yok Raif Bey.
Biri var mı? Yok mu?
Bahar hoş geldin.
Merhaba Fazilet Hanım, iyi seneler.
İyi seneler size de. Geçelim mi içeri? Buyurun.
Ay, geçti mi baharlar be?
Evet, şimdi geçtiler.
Neyse.
Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey.
Yüzün niye asıldı senin?
Yok canım. Yüzüm falan ısınmadı. Hadi sen işine bak.
Yok, bakamam içme ben seni böyle bırakıp içme sinmez benim.
Burada benimle mi oturacaksın?
Yok, oturamam da. Çok işim var. O yüzden sen benimle mutfağa gel.
Ne yapacağım ben mutfakta?
Ya laflarız be. Ay. Heh. Sen böyle dur burada madem.
Ne yapayım? Durayım madem.
Sezercik. Hı. Ben şu çayları hallederken sen de fasulyeleri ayıklayıverirsin. Ama bak kılçıklarını falan da al, tamam mı? Kalmasın. Hah. Ayıkladıklarını da buna atarsın. Bak yere falan düşürme, daha yeni temizledim buraları ha. Ah. Ne oldu? Gücüne mi gitti?
Yo.
E ne bakıyorsun o zaman?
Çabuk gel diyecektim.
Ayol şunları bırakıp geleceğim. Deli mi ne?
Lafa dalma. Daha bunları pişireceğiz.